Ee, uyan Ferited, uyan dedim sana. Hmm, ne oluyor oğlum? Kim vuruyor cama? Ne oluyor? Hı? Tarık ne yapıyorsun oğlum? Uyandırdın beni ya. Vurma şu cama. Kanka uyanman lazım. Köyümüze garip bir şeyler oldu. Ya ne oldu Tarık, bu kadar önemli gerçekten? Ne olmuş? Hı? Bu ne ya? Bu, bu, bu saniye, bu Farlands yani uzak diyarlar değil mi? Farlands mı? Farlands ne demek? Bir saniye Tarık, beni mi trollüyorsun? Bana yoksa uzak diyarlar Farlands trolü mü yapıyorsun? Ay yapmıyorum. Yalan söyleme. Sana var ya çok fena yaparım. Aa, trollemiyorum yemin ederim. Tarık bak beni hasta etme, zaten camı kırdırdın. Oğlum bak trolleme beni he. Gidiyor beni trollüyor ya. Hı? Olamaz, troll değil herhalde. Baksanıza gerçekten Farlands olmuş köyümüz. Bir saniye ya, ben şu an rüya görüyorum büyük ihtimalle. Dur abi yatağımı kıracağım. Yatağınızı kırarsanız uyanırsınız arkadaşlar. Hemen rüyanızda yatağınızı kırın böyle ve uyanın. Ben de şimdi rüyamda yatağımı kırıyorum ve rüyadan uyanıyorum. Evet şu anda rüyadan uyandım arkadaşlar. Bu bir taktik bu arada. Hemen tekrar bakalım. Rüyadan uyandım. Hı? Hayır rüyada da değilim. Bir saniye bir saniye yüzüme su çarpacağım arkadaşlar. Rüyadan uyanmanızın en iyi yolu yüzünüze su çarpmak. Hemen şöyle yüzümüzü yıkayalım. Şöyle fış fış fış. Oo mis gibi oldu. Böyle bir serinledim yemin ediyorum. Evet artık rüyadan uyanmış olmam gerekiyor arkadaşlar. Şöyle bakalım. Aa! Oğlum ben rüyada değilim. Bir, bir, bir saniye.
Günaydın aşkım.
Günaydın babacığım. Günaydın.
Ne oldu aşkım, bir şey mi oldu?
Yo, ben gidiyorum. Hadi görüşürüz. Baba kahvaltı yapmayacağım mı? Hayır, hayır yapmayacağım. Olamaz. Oğlum sen rüya mı zannettin? O ne kadar masumsun. Oğlum sen nereden çıktın öyle tünelden, az önce oradaydın? Kanka bu ne Allah aşkına, ben de uyandığımda bunu gördüm. Dünyamız bozulmuş sanırım. Evet Tarık, bu Farlands uzak diyarlar bugu. Nasıl uzak diyarlar bugu? Kanka bu bildiğin Minecraft'ın beta bir nokta yedi nokta üç sürümünde olan bir bug'du. Yani nasıl oldu köyümüze anlam veremiyorum şu anda. Bir saniye, biz şu anda bir nokta yirmi nokta bir sürümündeyiz. Beta bir nokta yedi nokta üç çok eski bir sürüm. Evet kanka bu Farlands yani uzak diyarlar bug'u yaklaşık on dört yıl önce vardı. Minecraft'ın on dört yıl önceki sürümünde oluyordu. Vallahi korkmaya başladım. Şey ben annem babamı arayacağım. Tarık gel buraya, gel buraya, bunu keşfedeceğiz. Bu bir garip bir olay. Minecraft'ın bir nokta yirmi nokta bir sürümünde böyle bir şey olmaması lazım. Bu Minecraft'ın beta bir nokta yedi nokta üç sürümünde vardı. Ee, bu, bu, bu ne anlama geliyor? Bunu birisi bize kasıtlı ve suni bir şekilde yapmış olabilir. Yani bu Farlands'i birisi bize suni bir şekilde yaptı. Bu gerçek Farlands değil. Ee, peki bunu nasıl anlayacağız? Birisi bizi hackledi mi? Evet, dünyamızı hacklemiş olabilir Tarık. Ee, Bu yaratıklar neyin nesi? Aa, zombiler. Oğlum bunlar Farlands yaratıkları baksana. Hepsi corrupt, hepsi exe ve hepsi virüslü. Tarık bana da ver silah, bana da ver. Aa kardeşim silah var burada. Tamam Tarık teşekkür ederim, teşekkür ederim. Aa geliyorlar. Dur vuracağım onlara. Bana yardım etmelisin. Tamam ediyorum, ediyorum. Aa, aa, aa. Oğlum bu creeper'lar patlamıyor. O kadar bozuk ki. Şuna baksana, gardiyan sudan çıkmış. Aa, orada da varlar. Evet Tarık görebiliyorum. Aa, onları ateş edeceğiz arkadaşlar. Vur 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 vur. Vuruyorum vuruyorum. Allah şunlara bak. Oğlum bunlar nasıl gardiyanlar? Sudan nasıl çıkabiliyorsunuz siz? Zombiler güneşte yanmıyor. Harbiden oğlum çok garip. Aa öleceğim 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 öleceğim. Aa vur şuna Tarık. Hadi işte bu. İşte bu arkadaşlar. Baksana oğlum iskeletler falan da var. Tarık iskeletler güneşte yanmıyor. Creeper'lar patlamıyor. Bunlar kafayı yemiş ya. <laughs> Olamaz Tarık. Ok fırlatıyorlar, ok fırlatıyorlar, işte bu. Ben gerçekten tırsmaya başladım. Tarık bence bu Farlands'in üstüne çıkmalıyız kanka gizemi çözmek için. Bunun en tepesine çıkmamız gerekiyor. Bunu illaki birisi yapıyordur. Çünkü biz bir nokta yirmi nokta bir sürümündeyiz. Evet bu sürümde olmamalı. Evet kanka böyle buglar olmamalı. Ee, düşünüyorum bunu yapmış olsa olsa Haçker yapmıştır. Ya hacker'ın da yapmış olma ihtimali var. Evet hacker böyle şeylerle ilgileniyor. Ya da Gayrettepe'li Sado veya sarhoş. Oğlum sarhoş ne alaka ya? Kim bilir nerelerdedir ve ne yapıyordur ya? Kesin bir yerlerde sızıp kalmıştır.
Abi. <laughs> Abi ya abi şey. E... <laughs>
O zaman Gayrettepe'li Sado eşittir Keko yaptı. Oğlum o bilgisayardan anlamaz ki. Bunu yapabilmesi için birisinin yazılımdan ve bilgisayardan çok iyi anlaması lazım. Baksana Minecraft şehrimizi, Minecraft dünyamızı corrupt yapmış. Yani bozmuş. Bak virüslü yaratıklar da geldi Tarık. Zombi yanmıyordu, iskelet yanmıyordu, gardiyan suyun altında değildi, creeper patlamıyordu. Bunlar virüslü bozuk Minecraft yaratıkları. Birisi kodlarla oynamış olmalı. Sunucumuzun kodlarıyla oynamış olmalı. Bunu nasıl Gayrettepe'li Sado yapsın? Bu kadar bilgiye sahip değil. O zaman beynim yandı. Kim olabilir? Abbas olabilir mi? <laughs> Abbas mı? Oğlum onun kendine ayrı yok ya. <laughs>
Arkadaşlar bakın, hem flüt çalıyorum hem de flüt çalarken osurabiliyorum. Aa, her baba yiğidin harcı değildir bu oğlum. Hatta bakın şimdi hem osuracağım hem de takla atacağım hem de flüt çalacağım. Multitasking abicim. Ne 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 ne. Yalnız biraz zormuş. Flüt çalamadım ama osurup takla atmayı başardım. Aa.
O zaman kötü başkan. Oğlum kötü başkan da niye yapsın? Biz en iyisi kanka. Bloklarımızı toplayalım Tarık ve şu Farlands'in üstüne çıkalım bak. Uzak diyarlar Türkçesi, İngilizcesi Farlands. Hatta bir tane YouTuber var. Kurt J Maç diye bir YouTuber var. Bu adam yıllardır beta bir nokta yedi nokta üç sürümünde Farlands'i bulmaya çalışıyor. Sen şaka yapıyorsun.
Evet Tarık, yemin ederim. Farlands normalde on iki milyon blok uzaklıkta Tarık. Yani öyle teleport olmadan, ne bileyim hile kullanmadan, yaratıcılık moduna geçmeden, hayatta kalma moduna gitmen yıllarını alır. Bu dediğim adam on dört senedir uğraşıyor kanka. Yayın yapıyor hatta. on dört sene, oha! Ve adam on dört senede sadece yüzde yetmiş sekizi tamamlayabilmiş Tarık. Daha ilerlemesi gereken çok yol var bu Farlands'i bulabilmesi için. Kanka gerçekten çok büyük bir motivasyon. Ben bu kadar motivasyonlu olamam. He, sen anca git televizyon izle cipsi. Oo, oo, popom acıdı. <laughs> Tarık ağlama ya. Bak suda var kardeşim. Oğlum suda çok garip. Baksana oğlum. Su dökülmüyor. Vallahi dünyamız bozulmuş. Baksanıza Farlands'in ilerisi böyle bembeyaz gözüküyor. Gıpgri. Çok korkunç oğlum. Ay buraları çok korkunç. Vallahi ben oralara girmem. Ben tepeye çıkarım. Hı? O ses ne be? Ne oluyor?
Hayaller Paris yaşattığımız Somali, senin adını buldum Gogoli Mogoli. Ne haber Ferited? Ver bakayım paraları.
Hı, Gayrettepe'li Sado, sana para para vermeyeceğim. Defol git buradan.
Oo, vermiyor musun? O zaman bak sana ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Elimdekini görüyor musun?
Allah Allah. Sen benim elimdekini görüyor musun?
Aa, anam, anam yapma. Aa, aa yapma lan oğlum yapma. Anam vallahi özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim. Aa, özür dilerim. Vallahi özür dilerim ha.
Akıllı ol Gayrettepe'li Sado. Bir de Tarık diyorsun ki bunu Gayrettepe'li Sado yapmıştır. <laughs> Allah'ım yarabbim, bunu nasıl yapacak? Oyunu bozmuş oğlum, şu sular nasıl akmaz ya? Kanka ben çıkıyorum. O Tarık dikkat et oğlum, dikkat et, dur geliyorum. Vallahi oğlum bak çıkıyorum. O Tarık Farlands'e tırmanıyor. Ben de geleceğim arkadaşlar. Ben de geleceğim arkasına. Hemen şöyle gidelim. Oğlum dur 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 dur. Boğuluyorum. Tarık dikkat et, dikkat et. Nefesini tut oğlum, ne yapıyorsun? Tarık geliyorum, dur. Kurtaracağım seni. Oğlum yüzme bilmiyor musun sen? Şapşal mısın? Yürü yürü, nefes al. Oh, oh, kendime geldim. Oh, aşağı düştüm. Ne yapıyorsun oğlum? Keriz, boğulacaktın aşağı atmasam seni. <laughs> Bir de ne yapıyorsun diyor. Eyvah. Oğlum burada da gardiyanlar var. Eyvah eyvah. Abi abi. Aa! Oğlum oğlum bunlar ne? Oha. Oha arkadaşlar, gardiyanları görüyor musunuz? Tarık vur şunları, vur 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 vur. Tamam vuracağım. Tarık dur dur. Oğlum uyansana Allah aşkına, ne yapıyorsun Tarık? Ya yoruldum kardeşim ya. Birazcık kafa tatili yapayım. İzin ver Allah Allah. Birazcık yoruldum. Aa, olamaz. Oğlum öleceğim. Gelin buraya, işinizi bitireceğim şimdi oğlum. Hepinizi öldüreceğim. Ee, alın alın. Oh, olamaz. Oğlum oğlum çok fena vuruyorlar. Tarık.
Ne yapıyorsun Allah aşkına? Gelsene artık kardeşim. Of of öleceğim öleceğim. Vallahi öleceğim arkadaşlar. Ölmek istemiyorum. Aa! Ferit ailesi ölmez bu savaş bitmez arkadaşlar. Onlara gücümüzü göstereceğiz ve Farlands'e tırmanacağız. Köyümüzü kurtaracağız. Bu gizemi çözeceğiz. Aa, şu ileride de var bir tane, bak gidiyor gidiyor, bak nasıl kaçıyor gördünüz mü? Korkak seni, kaçarsın ancak böyle. Aa, zombilerle savaştım. Zombilerle mi savaştın? Tarık iyi misin? İyiyim kardeşim, geliyorum. Bak bak bak, utanmaz arlanmaz herif, bir de televizyon koymuş ya. Ne yapalım oğlum, benim için namus meselesi. Tarık sendeki ne bu televizyon aşkı oğlum ya? Baksana Farlands ne kadar korkunç oğlum. İleride bak bir tane gardiyan var. Acaba bunun ilerisinde ne var? Kanka var ya, bana on milyon dolar verseler ilerisine gitmem. bir milyar dolar verseler mesela? Asla gitmem. Peki üç trilyon dolar verseler? Ee, belki düşünebilirim. Tarık gitme gitme, tamam vermeyeceğim oğlum, şaka yaptım. Ee, kim verecek o kadar para? Vermez zaten oğlum kimse sana. Senin gibi şapşala kim o kadar para verir? Ee, seni veririm. <laughs> Aha, vurma, yarım kalbim var. Öleceğim öleceğim, vurma. <laughs> Hemen çıkalım arkadaşlar, çok çok az kaldı. Gerçekten tepede ne var merak ediyoruz. Yaratıklarla sürekli önümüze zorluklar çıkıyor. Şöyle. Tarık sende merdiven gibi şey var mı kanka? Bloğumuz yetmiyor. Merdiven yok ama yapabiliriz. Nasıl yapacağız oğlum? Topraktan merdiven mi yapacağız? Hayır şapşal herif, bak ağaç var. Ağaç mı var? Nerede var oğlum? Oh, bu nasıl bir ağaç arkadaşlar? Ters çıkmış. Harbiden lanetli cursed ağaç. Evet arkadaşlar, curset ağaç ya. Hemen şöyle çıkalım o zaman. Buradan girelim. Oğlum ne kadar karanlık. Dur Tarık, gitme gitme. Deli misin sen? Geri git oğlum. Evet bayağı korkunç. Evet Tarık, herhangi bir meşalen falan var mı? Meşale koy istersen. Var kardeşim. Oğlum senin de merdiveni yok. Meşalen nasıl olabilir ya? Oğlum benim envanterim zaten çöplük gibi vallahi. İhtiyacın olan yok. İhtiyacın olmayan var. <laughs> Harbiden öyle. Hemen neyse arkadaşlar şuradaki ağaçları kıralım. Tarık sen de ağaç kır. Sonra bu ağaçlarla çalışma masası yapacağız. Çalışma masasında çubuklarla birleştirip merdiven haline getireceğiz. Ve merdivenlerle Farlands'in üstüne tırmanacağız. Uzak diyarlar bugünün. Aa, yardım et. Aa, olamaz. Tarık aşağı düştü. Tarık iyi misin? Aa, aşağı düştüm. Aa, saldırıyorlar. Saldırıyorlar. Aa, Ferit ailesi ölmez, bu savaş bitmez. Oğlum bunlar nereden geldi? Aa, olamaz. Gidin buradan, gidin buradan. Aa, hepinizin işini bitireceğim. Olamaz, ok fırlatıyorlar. Aa, gelin buraya. Aa, oğlum bakalım. Ferit ailesi ölmez. Bu savaş bitmez. Ne oldu, okları tutturamıyorsunuz. Oğlum hasar bile vermiyorsun. Oklarınız hepsi noob gerçekten de. Tarık iyi misin? Kanka suya düştüm. İyiyim. Oo Allah'a şükür, bu ne arkadaşlar? Farlands gerçekten beş boyutlu. Bir yerden düşüyorsunuz, başka bir yere geliyorsunuz. Boyut değiştiriyorsunuz resmen. Hepsini hallettim kanka. Harika, gel Tarık, bekliyorum, hadi odun kıralım. Ee, çıktım kanka, geldim. Aa, geldin de. Aa, zombiler. Aa, oğlum bakın. Lan olamaz. Saldırın. Aa, öleceğim öleceğim. Vur vur vur, işte bu. Canım çok azaldı. Oğlum dur, mermini bitirme. Ne yapıyorsun? Yere niye sıkıyorsun? Yere ateş ediyorsun. Ya, Sinirlendim. Tamam Tarık, sinirlenme. Sinirlerine hakim ol kardeşim. Allah Allah yap. Şunları toplayalım. Ben hemen çalışması yapıyorum. Tamam hemen yap, bekliyorum. Şöyle yaptım bir tane çalışması. Oğlum üç tane oldu. Ne yapıyorsun Tarık? Bana o zaman niye çalışması yap diyorsun? Sorry, kusura bakma. Allah'ım israf bir adamsın ya. Merdivenlerimizi yapalım şöyle. Şöyle şöyle. Hoppa, bir sürü merdivenimiz oldu. Benim de bayağı oldu, al bakalım. Üf, of of of, şunlara bak Tarık, tamam yeter yeter. Bayağı merdivenimiz olacak, yeter oğlum. Bununla Farlands'i de geçeceğiz artık. Tamam bu kadar yeterli. Sende kaç tane var? Bende elli beş tane var. Harika. Bende de otuz dokuz tane var. Hadi yürüyelim gidelim. Üste çıkalım ya. Hemen arkadaşlar şöyle merdivenlerimizi yerleştiriyoruz. Allah! Tarık dikkat et bak. Oğlum dikkat et. Vallahi düşeriz aşağıya. Bütün çıkışımız boşa gider bak. Bütün hepsi boşa gider. Şöyle dikkatli bir şekilde. Ee, dikkatli ol. Sakın aşağı bakma. Benim yükseklik korkum var. Midem bulandı. <laughs> Tarık ne diyorsun? Oğlum şuna baksana. Farlands'in ilerisi masmavi bir şey. İlerisini de göreceğiz Tarık yukarı çıktığımızda. Hadi arkadaşlar çıkıyoruz. Gel kardeşim, seni bekliyorum. Tamam geldim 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 ve woohoo! Bu ne oğlum? Farlands yani uzak diyarlar. Evet uzak diyarlar arkadaşlar. <gasps> İleride bir şey var. Bu ne oğlum? Ee, bilmiyorum ki. Bizim köyümüzde böyle bir yer yoktu. Evet yoktu. Okulda değil. Oğlum bu ne? Bu bir saniye. Hacker blokları var. Aa Tarık, yoksa bu Farlands'i yapan, yani köyümüzü bu hale getiren e, malum insanın e, evi olabilir mi? Ee, şimdi işler kesinleşiyor. Ben ateş edeceğim ve onu vuracağım. Atı atı. Tarık ne yapıyorsun? Ateş ediyorum. Tarık mermin oraya gitmiyor. Sen şapşal mısın ya? Allah Allah. Fizik kuralları da bilmiyorsun. Aa, vurma hocam vurma. Bak vallahi döverim seni. <laughs> Fizik kuralların da mı yok? Gel Tarık oraya doğru gidelim kanka. Oğlum bu ne? Tarık dikkat et. Farlands hiç acımasız. Vallahi kendimizi aşağıda buluruz. Bu ne arkadaşlar? Oğlum bu ne? <laughs> Minecraft çok garip. Aa! Oo, nasıl atladım? Ben de atlayacağım dur. Geliyorum geliyorum geliyorum. Aa! Oho, tamamdır. Sonunda zıpladım buraya. Evet devam edelim hocam. Gel gel ben merdiven koyuyorum kanka gel. Şuraya zıplayacağız. Hop tamamdır hop hop. Gel Tarık, merdivenin var değil mi? Evet var kardeşim. Gerçekten çok ürkütücü arkadaşlar ya. Düşünsenize bir gün böyle Minecraft oynuyorsunuz. Dünyanızdan çıktınız. Sonra dünyanıza tekrar giriş yaptığınızda dünyanız bu hale geliyor. Oğlum ben Herobrine geldi falan sanardım. Altıma yapardım. Ben yaptım altıma korkudan. Altına mı yaptın? Evet kardeşim bir şey olur mu? Ya Tarık Allah aşkına dalga mı geçiyorsun? Bu ne oğlum ya? Ee, korktum birazcık. Of Tarık korkak tavuksun yemin ediyorum. Oğlum gel gel. Hadi şuraya gidelim. Oğlum bu ne böyle parkurlar falan var. Bildiğin hack blokları. Tarık ben demiştim sana bak. Bu bunu kim her kim yaptıysa bizim sunucumuza bunu kasıtlı bir şekilde yaptı. Yani normalde Minecraft bir nokta bir ya.
Allah, bir nokta yirmi nokta birde böyle bir bug yok. Evet farkındayım, bunu yapan kişi Herobrine bence ya da Notch, oyunun kurucusu. Oyunun kurucusu Notch mu? Zannetmiyorum Tarık. Oyunun kurucusu Notch bir kere oyunda bir bug varsa çözerdi onu. Oyunun kurucusu olamaz. Herobrine de bunu yapamaz. Herobrine'in çünkü kodlama bilgisi de yok. Notch zaten bu oyun bug'unu düzeltti. Eskiden vardı. Beta bir nokta yedi nokta üçte vardı. Zaten Notch bunu düzeltti. Niye yapsın ki oğlum? Hı, o zaman kim kalıyor? Bilmiyorum Tarık. Allah dikkat et oğlum, ne yapıyorsun ya? Allah Allah. Aa, saldırıyorlar, önümüze çıktılar. Aa, gidin lan, gidin buradan. <laughs> Onlarla şu an burada savaşmak daha kolay Tarık bu arada. Çünkü Farlands'teyiz kardeşim. Evet, süper düz haritası gibi. Aa, aa, olamaz Tarık, dur bana vuruyorsun. Şapşal herif, dur sakin ol. Ee, özür dilerim hocam. Aa, böyle de ateş edebiliyorum onları ben bak F P S modunda. Hadi bakalım Counter Strike'da gibi arkadaşlar. Oğlum bu ne? Aa, al bakalım. Ferit ailesi ölmez. O savaş bitmez. Hatta ne Counter Strike? G T A beş gibi. Evet, G T A beş modu var. Evet oğlum, F beşe bas. F beşe bastığında böyle G T A beş modu gibi ateş edebiliyorsun. Harika. Hadi bakalım devam edelim arkadaşlar. Kesin var ya, kesin Tarık bu evin sahibi her kimse bu Farlands'i onunla alakalı olduğunu düşünüyorum. Ben de, çünkü böyle bir şey yoktu, böyle bir ev. Evet Tarık, yoktu bizim köyümüzde böyle bir yer. Yoktu kardeşim. Gel tahtayla şöyle. Son tahtalarım bu arada Tarık. Umarım köprü yapmak zorunda kalmayız. Burada zıpla, dikkatli ol. Tamam gel, bende merdiven var. Tamam gel kardeşim, harika. Ve neredeyse eve geldik Ferit ailesi. Parkurları geçeceğiz ve o adam her kimse, bunu her kim yaptıysa, Notch mu, Herobrine mı? Ya Notch olduğunu zannetmiyorum. Notch niye böyle bir yerde yap- yapsın ki kendine? Niye böyle bir yerde yaşasın? Harbiden o da mantıklı. Eee, Allah! Son anda zıpladım Tarık. Son anda dikkatli gel kanka. Geliyorum hocam. Tamamdır oğlum, burayı aşmak bayağı zor. Ha, tamam şuradan aşabiliriz. Kanka aşağıya bakma, aşağı bakarsan yemin ediyorum düşersin. Oğlum bu ne, bu ne? Evet çok korkunç. Gel gel oğlum, uçtan atla. Şurada ucu var. Şurada ucu var, uçtan atla gel. Son olarak arkadaşlar şuradaki ağaca zıplayacağız ve hadi bakalım tam ucundan. Eee, Allah oğlum, başkanlık binasını da geçtik Tarık. Başkanlık binası ayaklarımızın altında. Ne kadar uzun bir yapı ya bu Farlands. Harbiden kanka çok korkunç, aşırı garip. Evet Tarık, öyle düşününce çok garip oluyor. Şuraya zıplıyorum. Allah! Hadi bakalım. Hop hop Tarık, sen de merdiven koy. Tamam hocam. Helal olsun. Ne diyor? Kapıyı açmak için devreyi tamamla mı? Aa, burada kablolar var kanka. İki tanesini sen tamamla, iki tanesini ben. Tamam da Tarık oğlum biz niye burayı tamamlıyoruz? Direkt üste çıkalım, ben blok kırarak üste çıkacağım. Bence yapma çünkü dikenli teller var, şapşallık yapma. Evet o diken. Evet evet Tarık doğru söylüyorsun, tamam. Evet diken tellere batarım. Sen şimdi o zaman bana iki tanesini vereceksin. İki tanesini sen mi yapacaksın? Evet, iki tanesi sen, iki tanesi benim. Hadi bakalım görev dağılımı. Tamamdır kanka. Sekiz tane var elimde. Evet arkadaşlar şimdi kabloları tamamlayacağız. Tarık sarı sarıya, kırmızı kırmızıya gidecek. Bak mesela ben yapıyorum. Benden ilham al. Sakın kafana göre bir şey yapma. Bak kabloyu çekiyorum kanka. Hemen sarıya. Tamamdır. Sarıyı bağladım. Bakın sarı bağlandı. Ben de yeşille yeşili bağlayacağım. Tamam yeşille yeşili bağla. Kırmızıyla kırmızıyı bağlayacağız. Şöyle arkadaşlar şuraya doğru getirelim. Tamamdır. Harikayım ya, ben süperim galiba. Hadi bakalım. Tamamdır, kablolar Tamam hadi gidelim kardeşim. Oğlum niye ara bağladın? Helal olsun. Benim adım Hızlı Tarık. Oo! Aferin Tarık, çok hızlısın kardeşim. Keşke hızlı olduğu kadar da akıllı olsan. Şöyle atlayalım. Hadi o da tamamdır arkadaşlar. Aa, dönüyorum. Şimdi buradan tam şuraya atlamam gerekiyor. Hadi bakalım. Hoppa. Oo, ben de düştüm oğlum. Çok zor be. Oha ya. Bu parkuru geçmemiz lazım kuzen. Evet Tarık, hadi bakalım. Hoppa. Hadi bakalım, zıplayacağım. Hop, tamamdır, başardım ben. Tarık sen de gel kanka. Hop, çok zor. Dur ben buraya atlamam gerekiyor. Hadi ip atlama. Aa, oğlum aşırı zor, bu ne ya? Kanka sen ip atlamayı tamamla, ben atlayacağım. Bir blokluk yer var. Tamamdır Tarık, haklısın. Hadi bakalım, hadi bakalım. Bismillah. Hadi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi işte bu. Tarık hadi bakalım, şimdi sıra sende. Tamam geliyorum kanka. Hadi bakalım Tarık, hadi bakalım kardeşim. Doğru bir zamanlamayla atlaman gerekiyor. Doğru bir zamanlamayla. Aferin sana. Çok güzel bir atlayış. Tebrik ederim Tarık'cığım. <laughs> Şuraya zıplayalım arkadaşlar. Eyvah, dönen merdivenler. Aa, başım dönüyor. Lan başım dönüyor. Bu ne, bu ne, bu ne, bu ne? Çok başım dönüyor ve tamamdır. Sonunda atladım burayı. Oha, bu baltalar da ne? Bu baltaları geçmemiz lazım arkadaşlar. Ben de geliyorum. Geliyor musun Tarık? Hadi bakalım. Şimdi zıplıyorum. Aa, Allah, tamamdır. Şimdi bu baltaya değmeden şöyle. Tamamdır, güzel gidiyoruz. Tarık gel kanka. Oğlum başım döndü, uzanacağım. <laughs> Tamam Tarık, dur dur kanka. Dur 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 dur. Benim kafamı karıştırma. Hadi hop. Aa, bu ne oğlum ya? Çok zormuş be. Hadi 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 hadi. Bakın eve daha da yaklaştık. Bakın orada bir hacker evi varmış gerçekten de. Farlens'i kesin sen yaptın. Oo, burada bir dönme dolap var arkadaşlar. Dönme dolap var, hadi bakalım. Aa, hadi hadi atladım ve başardım. Tarık sen de gel. Oo, dönme dolap başım dönüyor. Oo, başım döndü. Tamamdır Tarık, sonunda geldik, gördün mü? Hacker evindeyiz. Sadece tek yapmamız gereken kapıyı açmak. Sen kapıyı açacaksın, ben de silah çekeceğim, tamam mı? Anlaştık. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum kim o? Bir saniye, sarı saçlı birisi var orada.
<laughs> Kimse benim bunu yaptığımı fark etmeyecek. Herkes beni şapşal, beyinsiz ve Sivaslı biliyor ama ben çok akıllıyım. Benim adım Abbas. Ben yaparım hack. Gördünüz mü? Dünyayı ne hale getirdim. <laughs>
Oğlum gözlerime inanamıyorum. Abbas ne alaka? Evet Tarık, ben de şu an şok içindeyim oğlum.
Bir Sivaslı'nın bir ne yapabileceğini asla bilemezsiniz. Aa!
Ee, ne yapacağız oğlum? Ne yapacağız buna? Bilmiyorum ki kanka. Yani bir şey yapamayız. Abbas sonuçta arkadaşımız. Harbiden kanka. Abbas varmış arkasında. Dur ben onunla konuşacağım. Şöyle arkasından gidelim arkadaşlar. Oğlum bu ne? Ne yapmış buraya? Resmen Matrix bir ev yapmış, gördünüz mü? Matrix bir eve benziyor. Abbas bana bak. Arkana bak dedim sana. Arkana bak.
Aa! Ne oluyor? Ha?
Ne yapıyorsun Minecraft dünyamıza?
Hayır, burayı nasıl buldunuz? Gidiyorum, hiçbir şey yapamazsınız bana.
Aa, ne yapıyor bu? Oğlum uçmaya başladı. Kaçıyor, ne yapıyor? Etrafı patlatıyor.
Aa, uzak durun.
Hayır olamaz, ne yaptı? Kanka bilgisayar gitti, ne yapacağız? Kodlar ondaydı. Abbas'ı yakalamamız lazım. Abbas nereye kayboldu? Neredesin? Oğlum Ferited ailesi, Abbas yok.
Kaçacağım buralardan, memleketime gideceğim. Beni asla bulamayacaklar. Uzak durun benden.
Hayır, orada gidiyor gidiyor. Hayır, çok hızlı uçma özelliğine sahip. Hacker resmen. Ateş ediyorum. Ama maalesef mermilerim oraya kadar gitmiyor. Oo, ben bir şey buldum. Ne buldun Tarık, ne buldun? Olamaz, bilgisayarda patladı. En azından o bilgisayarda kodlar yazılıydı. Dünyamızı geri haline döndürebilirdik. Dur bekle sen, şimdi sunucuya bağlanıyorum. Sunucuları patlatmadı. Ne var sunucularda oğlum, her şey bilgisayardaydı. E, tamam, benim de laptopum var. Bilgisayarla sunuculara bağlamam yeterli. Oğlum bilgisayardaydı kodlar. Ekranda görmüştüm Tarık. Ne yapacaksın sunuculardan? Oğlum kodlar sunucularda depolanır, bilgisayarda değil. Aha, kodlara eriştim bak. Kodlara eriştim mi? E tamam Tarık, düzelt o zaman, bir şeyler yaz, bir şeyler yap oğlum. Düzelt şu dünyanın farlensini. Baksana dünyamız lanetli oldu. Yaratıklar bile değişti. Tamamdır, hallettim. Sadece tek yapmam gereken bir tuşa basmak. Hatta sen bas istersen. Ne yani? Buna bastığımda, herhangi bir tuşa bastığımda dünyamız düzelecek mi? Evet düzelecek. Sunucudan hallettim. İyi ki sunucular patlamadı o zaman diyelim. Neyse arkadaşlar hemen basıyorum. İnşallah işe yarar. Şöyle bir hangi tuşa basayım? Enter tuşuna basacağım. Bastım. Oo, düzeldi. Harbiden mi? Oo, düzeldi mi? Görmüyor musun? Kör herif, düzeldi işte. Oha! Başardık Tarık, başardık. Acaba Farlens'in ilerisinde ne vardı? Ne, onu mu merak ediyorsun şimdi? Evet, merak ediyorum. O zaman Tarık zamanda yolculuk yapalım. Farlens'in olduğu zamana, yani bundan iki dakika öncesine gidelim ve ilerisinde ne var bakalım. Tamam olur. Sonra ama bu zamana geri dönelim. Anlaştık. Hemen şöyle tıklıyorum saate ve evet geldik. Zamanda yolculuk yaptık. Geçmişe geldik Tarık. Tamam, geleceğe gidebiliyoruz değil mi? Evet gidebiliyoruz Tarık. Bak Abbas'ın burası. Hacker evi. İyi ki de sunuculara zarar vermemiş bu arada. Farlens'i düzeltebildik. Tarık sen çok akıllısın, aferin valla. Sunucularda depolandığını anladın. Evet, sunucularda depolanır kodlar. Vay be, ilerisi böyleymiş. Evet kanka, Farlens ilerisi de böyle. Ama ben daha ilerisini merak ediyorum. Gel kanka bak, burası böyleyse daha da ilerisi nasıldır? Bak şuralara gidelim. Tamam gidelim, sınırına gidelim. Beni takip et kanka. Sınıra neredeyse geldik. Evet çok da bir şey yokmuş Tarık, görmüş olduğun gibi. Hani böyle simülasyon tarzı bir şey değil. Dünyanın geri kalanı buradan sonra kesiliyor. He, tamam merakım giderildi. Teşekkür ederim. Geri dönebiliriz. Evet Tarık, geri dönelim o zaman. Hop. Hadi bakalım geri döndük. Yuppi, Abbas'ı dövmeye gidiyorum. Hadi bay bay. Dur Tarık dur. <laughs> Sağ sola giden var arkadaşlar. Tıkla tıkla tıkla. Sağ sola giden çıkan video lütfen tıklayın Ferited ailesi. Eyvah Tarık Abbas'ı dövmeye gidiyor. Abbas iyi bir dayağı hak etti bence gerçekten. Hem de nasıl? <laughs> Sağ sola giden çıkan video tıklayın Ferited ailesi, video like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aha Tarık Abbas evine girdi. Aman dikkat et, Abbas'tan dayak yeme.
Aa, vurma.
Al bakalım, al bakalım. Eyvah dayak başladı. Görüşmek üzere, hoşçakalın.